Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videomla devam etmekteyiz. Bugün sizlere kulübümü tanıtacağım. İyi bir kulüp arkadaşlar. Sizin de gelmenizi isterim. Beraber kupa kasalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de kutu açalım arkadaşlar. İki tane kutumuz varmış. Karakter gelmedi de. Kesinlikle gelin arkadaşlar. Çok güzel bir kulüp. Arkadaşlar ben tabii düşeyim, daha yüksek kupalarımı yükseltmedim. Böyle videoların gelmesi için like atıp ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.